Merhaba, Çarpıntı dizisi ekranlara heyecan dolu bir giriş yaptı. Bu videomuzda dizinin oyuncularının gerçek hayattaki aşklarını sizler için derledik. İyi seyirler dileriz. Mehmet Fatih Obuz ve Şeker. Dizide Murat karakterini Mehmet Fatih Obuz canlandırmaktadır. Mehmet Fatih Obuz, TikTok fenomeni Şeker ile sevgilidir. Ünlü çiftin aşk pozlar beğeni toplamaktadır. Deniz Çakır ve Bilgehan Baykal. Dizide Hülya karakterini Deniz Çakır canlandırmaktadır. Deniz Çakır, Bilgehan Baykal ile evlidir. Çift iki yıl önce beraberliklerini evlilikle taçlandırmıştır. Çiftin mutlu evlilikleri devam etmektedir. Sibel Taşçıoğlu ve Murat Kolçak Köstendil dizide Tülin karakterini canlandırmaktadır. Sibel Taşçıoğlu, oyuncu Murat Kolçak Köstendil ile evlidir. dokuz yıl önce evlenen çift samimi duruşlarıyla sıkça magazin dünyasında örnek gösterilmiştir. Asya Kasap. Dizide Biricik karakterini Asya Kasap canlandırmaktadır. Asya Kasap şu an bekardır. Kerem Bürsin ve Melisa Sabancı Tapan. Dizide Aras karakterini Kerem Bürsin canlandırmaktadır. Kerem Bürsin, Melisa Sabancı Tapan ile sevgilidir. Kerem Bürsin, sevgilisi Melisa Sabancı Tapan'la ilişkisine dair yöneltilen soruya samimi bir yanıt verdi. Biz, özel hayatımıza oldukça önem veren iki insanız. Ancak şunu söyleyebilirim ki her şey yolunda ve çok güzel ilerliyor. Daha önce kısa bir süreliğine ayrı kaldıklarına dair haberlerle gündeme gelen çift, bu açıklamayla barıştık ve ilişkimiz kaldığı yerden devam ediyor mesajı verdi. Lizge Cömert ve Bilal Yiğit Koçak. Dizide Aslı karakterini Lizge Cömert canlandırmaktadır. Lizge Cömert, Bilal Yiğit Koçak ile sevgilidir. Çiftin aşkları Kardeşlerim dizisinin setinde başladı ve iki senedir beraberler. Birbirine çok yakıştırılan çiftin ilişkisi devam ediyor.
Şevval Kaya. Dizide Melisa karakterini Şevval Kaya canlandırmaktadır. Şevval Kaya şu an bekardır. Gürberk Polat. Dizide Emre karakterini Gürberk Polat canlandırmaktadır. Gürberk Polat şu an bekardır. Şerif, Sezer ve Azmi Arna. Dizide Figen karakterini Şerif Sezer canlandırmaktadır. Şerif, Sezer'in eşi Azmi Arna'dır. Çiftin elli altı yıllık mutlu bir evliliği vardır. Dizide Figen'in gençlik halini canlandıran Deniz Arna, Şerif Sezer'in kızıdır. Helin Elveren. Dizide Sezin karakterini Helin Elveren canlandırmaktadır. Helin Elveren şu an bekardır. Ogün Kaptanoğlu. Dizide Selim karakterini Ogün Kaptanoğlu canlandırmaktadır. Ogün Kaptanoğlu şu an bekardır. Deniz Arna ve Devrim Erdoğan. Dizide genç Figen karakterini Deniz Arna canlandırmaktadır. Deniz Arna, reklamcı Devrim Erdoğan'la evlidir. Çiftin Vera Derin adını verdikleri bir kızları vardır. Ailesine büyük değer veren Deniz Arna, özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih etmektedir. Pınar Çağlar Gençtürk. Dizide Meryem karakterini Pınar Çağlar Gençtürk canlandırmaktadır. Pınar Çağlar Gençtürk şu an bekardır. Ceren Taşçı. Dizide Emel karakterini Ceren Taşçı canlandırmaktadır. Ceren Taşçı şu an bekardır. Reşit Berker Enhoş. Dizide Cahit karakterini Reşit Berker Enhoş canlandırmaktadır. Reşit Berker Enhoş şu an bekardır. Çarpıntı dizisini beğendiniz mi? Videodaki favori çiftiniz kim oldu?
Videonun devamında Çarpıntı dizisinin Aslısı hakkında kısa bilgiler vereceğiz. Lizge Cömert dört Ekim iki bin bir tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Genç yaşına rağmen oyunculuk kariyerinde hızlı ve etkileyici bir yükseliş sergileyerek dikkat çeken projelerde yer aldı. Eğitimine Özyeğin Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde devam eden Cömert, bir nokta altmış dört santimetre boyunda. Sahneyle tanışması ortaokul ve lise yıllarında başladı. Tiyatroya olan ilgisi onu zamanla profesyonel oyunculuk yoluna yönlendirdi. İstanbul'a taşındıktan sonra Müjdat Gezen Sanat Merkezi ve Ali Sabuncugil Ajansı'nda oyunculuk, sahne pratiği ve diksiyon eğitimi aldı. Televizyon kariyerine iki bin yirmi bir yılında A T V ekranlarında yayınlanan Kardeşlerim dizisiyle adım attı. Dizide canlandırdığı Süsen Kılıç karakteriyle büyük beğeni toplayan Cömert, kısa sürede geniş bir izleyici kitlesinin dikkatini çekerek çıkışını yaptı. Bu rol onun ilk ve en önemli televizyon deneyimi olarak öne çıkıyor. Özel hayatında da gündemde olan Cömert, Kardeşlerim dizisindeki rol arkadaşı Bilal Yiğit Koçak'la birliktedir. Devam eden ilişkileri hakkında Cömert, aşkı saf ve temiz yaşadığını ifade etti. Şu an Çarpıntı adlı dizide Kerem Bürsin ile başrolü paylaşmaktadır. Dizi ilk bölümüyle gündem oldu. Siz de dizi ile ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız? Aslı ve Aras'ı birbirine yakıştırdınız mı? Ben yeni çifti beğendim. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.